Birazdan eski bir kornişle çok güzel müzikler yapacağız.
Suyun açık renkli nesneleri nasıl koyulaştırdığını öğreneceğiz.
Terlemenin derimizi nasıl serinlettiğini öğreneceğiz.
Ve ağaçlardan bile inebilen harika bir jeoler yapacağız.
Çok tatlı bir hayvancık bu. Natalie'nin nasıl yaptığını merak ediyorum.
Ben de. Ama şimdi emniyet kemerini bağlaman lazım Dana. Önce kaykayların yarışını seyretmek üzere Jacob'la Catherine'in evine gideceğiz.
Bu yarışta Catherine'i geçmek çok kolay olacak. Benim kaykayım tam anlamıyla bir hız makinesi. 1, 2, 3, başla. Hey, neler oluyor? Hız makinem arkadan nal topluyor. Aa, olamaz. Catherine kazandı. Benim kaykayımsa pistin dışına çıktı. Bu talihsizlikten sonra kaykayıma bir sürücü gerektiğine karar verdim. Yumurtalarla bu işi halledebiliriz. İşe üzerlerine yüz çizerek başlıyoruz. Sonra üstlerine oturacakları bir şey tasarlamamız gerekiyor. Yumurta kutusundan yarış tipi sürücü koltukları keselim bakalım. Sonra da bunları plastikten yapılmış rahat kokpitin içine yerleştirelim.
O kadar da rahat değil.
Yarış pistine dönelim. Harika. Kaykayın üzerine kokpitler ekledik ve cesur sürücülerimiz yarışa hazır hale geldiler. Başarılar çocuklar, buna ihtiyacınız olacak. 1, 2, 3, başla. İşte gidiyorlar.
İmdat! Nasıl kullanılır bu şey?
Oo, olamaz. Kaza oldu.
Sen onu bir de bana sor.
Bu kazada en büyük bedeli de cesur test yumurtalarımız ödemek zorunda kaldı. Şimdi bize gereken şey sürücülerimizi korumak için güzel ve yumuşak bir yastık yapmak. Bunun için gerekli olan şey de bende var. Gel bakalım Catherine.
Bahçe sulamaya bayılıyorum. Bitkiler de sulanmayı çok seviyor. Hey, dikkat etsene. Bak senin yüzünden ne oldu? Bir dakika. Ne kadar garip. Açık renkli saksının rengi üzerine su geldikten sonra koyulaştı. Neden acaba? Bakalım su başka şeylerin de rengini değiştirecek mi? Mesela Amy'nin tişörtü.
Bakın, tişörtünün ıslak kısımlarının rengi daha koyu görünüyor.
Bunun sebebi ışığın bir nesneye çarptıktan sonra bir kısmının emilmesi, kalanının ise yansıyarak gözünüze gelmesidir. Islak bir nesne kuru halinden daha fazla ışık emer. Bu da nesnenin rengini daha koyu gösterir.
Sulamaya devam edelim. Neler oluyor? Oo, hayır. <laughs> Neyse, bunu galiba hak ettim.
Birileri kıyafetlerini değiştirmek zorunda kalacak galiba. Ama Jacob'la Catherine'in yumurtadan sürücülerinin basit bir kıyafet değişikliğinden çok daha fazlasına ihtiyacı var.
Hız yarışı yaparken yumurtadan yapıp duvara toslattığımız iki sürücü bu durumu pek hoş karşılamadılar. Bir sonraki çarpışma testinde kullanacağımız yumurtalar hava yastıkları sayesinde daha iyi korunacaklar. Bu fermuarlı torbalar iş için biçilmiş kaftan. İçlerine biraz karbonat koyuyorum. Şimdi Catherine torbaların bir uçtan koyduğumuz huni hariç hava geçirmez olmasını sağlıyor. Biraz sirke koyup torbaları tamamen kapatıyoruz. Yumurtalarımız, yani affedersiniz sürücülerimiz için içi havayla dolu harika yastıklar yapmış olduk.
Jacob'la Catherine'e aferin. Sirke asidiktir. Karbonatla karıştırıldığında karbondioksit gazı açığa çıkaran kimyasal bir tepkime gerçekleşir. Gaz çoğaldıkça torbayı da şişirir.
Pekala, yepyeni iki yumurtamız var. Bunlar da en az önceki sürücülerimiz kadar cesur görünüyor.
Hayır değiliz, gitmek istemiyoruz.
Endişelenmeyin çocuklar, emin ellerdesiniz.
Ah, bu ne gürültü. Öyle akortsuz çalıyor ki. Poppy'nin keman çalışı gözlerimi yaşarttı. Ama bunun sebebi duygulu çalması değil maalesef. Neyse ki bitti. Şimdi ne yapıyor? Yaya bir şey sürüyor. Umarım bundan sonra ses daha iyi çıkar. Kulağı daha az tırmalıyor. Ama hala işkenceden farksız. Yaya ne sürdüğünü merak ettim. Mum gibi bir şey. Acaba başka şeylerin üstüne sürüldüğünde de çıkan sesi etkiler mi? Bana metal bir şey lazım. Evet, bu eskimiş korniş işimi görür. Birazını parmaklarıma alıp çalacağım senfoni için ön hazırlığa başlıyorum.
Pek senfoniye benzemedi ama yine de güzel oldu. Poppy'nin çıkardığı gürültüden çok daha güzel olduğu kesin.
Yaptığım müzikten güzel tınılar aldım Melody. Muma benzeyen o maddenin adı reçinedir ve kemancılar tarafından daha iyi ses elde etmek için kullanılır. Melody reçineyi korniş üzerinde kullanarak parmaklarının kornişi daha sıkı kavramasını, sonra biraz gevşemesini, sonra tekrar sıkmasını mümkün kılmış oldu. Bu sayede oluşan titreşimler sayesinde ses elde etmiş oldu. Bir grup müzisyenin müzik çalarken kullandıkları farklı enstrümanların sesleri titreşimler sayesinde ürettiklerini biliyor muydunuz? Gitar ve kemanların titreşen telleri vardır. Perküsyonistler de gürültülü titreşimler elde etmek için davullara vururlar.
Şimdi havaya girdim işte. Ha, tabii ki enstrümanlı bir orkestra oluşturabiliriz. Olamaz. Kulaklarımı